Londra'nın güneybatı kesiminde yer alan ve 68 bin sakine ev sahipliği yapan çekici bir bölgeye hoş geldiniz. Burası Wimbledon kasabasıdır. Sabrina Kuder 5 Aralık 1982'de burada geniş bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi ve dört kardeşin en büyüğüydü. Bu çalkantılı dönemlerde ülke, yaklaşık 150 bin kişinin öldürüldüğü uzlaşmaz bir iç savaşın alevleri içindeydi. Bu durum Sabrina'nın ailesini Fransa'ya kaçmak zorunda bırakmış ve Sabrina çocukluğunun büyük bir kısmını kardeşleriyle birlikte Paris'te geçirmiştir. Ancak, kız huzuru bulmasına rağmen, bunu asla seçmedi. Okul arkadaşları onun otoriter ve sinirli karakterini fark etmişlerdir. Narsist Sabrina arkadaş bulamıyordu ama ısrarla diğer hemcinslerinin ilgisini çekmeye çalışıyordu. Kız her birine aşağılayıcı bir şekilde davranıyor, onları kırlı ve değersiz rakipler olarak görüyordu. Sabrina'ya göre, uzak akrabaları çocukken ona sık sık zorbalık yapmış. Bu ifade doğrulanmamış olsa da ciddiyetle ve dikkatle ele alınmalıdır. Sırtından yaralanan ve olayla ilgili hoş olmayan anılardan kurtulamayan kız, ağrı kesici ve uyku haplarına bağımlı hale geldi. Daha sonra, onları genç yaştan itibaren kontrolsüz bir şekilde aldı. Sabrina ünlülerle çıkma düşüncesinden fanatik bir şekilde etkilenmiş ve zengin bir yaşamın, evrensel tanınırlık ve popülerlik kazanmanın hayalini kurmuş. Çocukluğundan beri bu hedefler için çabalıyordu ve gerçekten değerli bir şey olmamasına rağmen kendisiyle ilgili çok yüksek bir fikre sahipti. Ona tüm dünya ayaklarının altına serilecekmiş gibi geliyordu ve vahşi bir fantezi hayatı boyunca bilincine eşlik etti. Sabrina reşit olduktan sonra yazları bir fuarda şekerleme satarak yarı zamanlı bir iş buldu. Burada 20 yaşında bir adam olan Willy Dani ile tanıştı ve çıkmaya başladılar. Sam, seçtiği kişiden 6 yaş büyüktü ama Sabrina'ya pervane gibi tutulmuştu ve kısa sürede birbirlerine aşık oldular. Bu sırada adam üniversitede okuyor, yüksek lisans yapmak üzereydi. Kişiliği parlak değildi ama hedefleri açıktı ve büyük bir Fransız şirketinde işe girmeden önce bir diploma almayı planlıyordu. Sabrina'nın Sam'e karşı beslediği yüksek duygular onun çok kararsız kalmasına engel olmadı ve sonunda ona gerçek yüzünü gösterdi. Kızın tamamen kontrol, manipülasyon ve hatta fiziksel şiddete eğilimli olduğu bilinmektedir. Çiftin ilişkisi kesintiye uğradı ve sonra tekrar başladı, bazen Sam arkadaşını sadakatsizlikle suçladı ve sevgilileri hem garip adamlar hem de en iyi arkadaşları oldu.
Ancak zayıf iradeli delikanlı, zorba Sabrina'ya direnecek gücü kendinde bulamadı ve ona itaat etti. Her tartışmadan sonra Sam sevgilisini geri alıyordu ve o tekrar yapana kadar her şey yolundaydı. Bu zehirli döngü birkaç yıl boyunca değişmedi. Sam'in iyi maaşlı işine rağmen, mali durumu Sabrina'nın oldukça savurgan yaşam tarzını finanse ediyordu. Adam hafta sonları çalıştığında Sabrina her zaman öfkeleniyordu. Sam'in Paris'te iki dairesi vardı ve ikisini de kiraya veriyordu. Aldığı parayı kaprisli pasaportunun kaprisleri ve eğlenceleri için harcadı. Hiçbir şey Sabrina'nın ona zerre kadar saygı göstermesini sağlayamadı. Harcamaya, tatil yapmaya ve bir yandan da ilişkilerini sürdürmeye devam etti. Bu kötü istikrar 2009 yılında Sabrina'nın oğluna sürpriz yapmasıyla bozuldu ve Paris'te şöhret aşığı, ilgi odağı olma konusunda daha da tutkulu hale geldi. Bir sonraki durağı Londra'ydı ve Sam'le önceden konuşmadan oraya taşınmaya karar verdi. Bu zamana kadar artık eskisi kadar seçici olmadığını, ancak yaşam biçimini ve ikamet yerini değiştirmeyi çok istediğini belirtmek gerekir. Londra'da, zengin ve ünlülerin dünyasına girmek için yaptığı birkaç başarısız girişimden sonra, Sabrina sonunda dadı olarak bir iş buldu. Bir süre sonra Sam onun gelişinden haberdar oldu ve onu takip etti. Kızın istememesine rağmen adam bir Fransız bankasında işe alındı ve Sabrina kısa süre sonra mesleğini değiştirdi. Şimdi aynı bankanın bir şubesinin çalışanıydı ve çiftin ilişkisi yeniden başlamış gibi görünüyordu. 2010 yılında ilk çocuk dünyaya geldi. Ancak bu unutulmaz olay bile birlikteliklerini kalıcı olarak güçlendiremedi. Çok geçmeden çiftin ilişkisi tekrar kötüleşti ve Sabrina eski işine geri döndü. Yine başka erkeklerle ilgilenmeye başladı. 2010 yılında Mark Walton'a ilgi duymaya başladı. Sabrina'nın hayatının geri kalanındaki barbarlık ve acımasızlık sarmalını başlatan da bu kara sevda oldu. Walton İrlanda'nın Dublin kentinde doğdu ve arkadaşı Shane Lynch'en ile birlikte pop grubunun yaratıcılarından ve kurucularından biri oldu. İlk 7 yıl boyunca kolektif önemli başarılar elde etti. Ancak Mark bunu paylaşamadı çünkü gruba bağlılık eksikliği nedeniyle kovuldu. Yine de başarısızlık, azim ve yoğun çalışmayla kendi başına zafer kazanmasını engellemedi. Ünlü bir müzik patronu oldu. Mark Walton'un özgeçmişi Jennifer Lopez, Shaggy ve hatta Lady Gaga gibi yıldızlarla dolu. Yetenekli besteci yorulmadan çalıştı ve 2016 yılına gelindiğinde sermayesinin yaklaşık 1 milyar dolar olduğu tahmin ediliyordu ve daha sonra hızla 9 milyar dolara çıktı.
2011 yılında büyük bir bankanın şubesinde çalışan Sabrina'yı ilk fark ettiğinde Mark onu unutamadı. Çekici bir vücuda, etkileyici kahverengi gözlere ve yumuşak bir Fransız aksanına sahip bu güzel, uzun boylu kadından hoşlandı. Müzisyenin kalbini kazandı ve daha sonra bunun ilk görüşte aşk olduğunu itiraf etti. Sabrina onun sevgisine karşılık verdi. Onun toplumdaki konumunu öğrendiğinde sevinci sınırsızdı. Günlük iletişim, buluşmalar ve yürüyüşler güçlü duygulara dönüştü ve Mark onunla tanıştıktan 6 ay sonra Sabrina'nın dairesine taşındı. Kadın da kendisine parasının tamamını ödeyen adam tarafından nasıl saldırıya uğradığı, taciz edildiği ve kendisine nasıl acındığına dair yalan hikayeler uydurdu. Kadın hayallerinin gerçekleşmeye başladığını hissetti. Mark'ın kariyeri sayesinde sosyeteye girdi ve onun elde etmek için çok çalıştığı servetinin tadını çıkardı. Ancak istediğini elde etmiş olsa da Sabrina sakinleşmedi. Çiftin ilişkisi ideal olmaktan çok uzaktı çünkü kadın, seçtiği kişinin başarısını ve gazeteciler ile diğer kadınlar tarafından kendisine gösterilen ilgiyi gizliden gizliye kıskanıyordu. Mark daha sonra bu ilişkinin o güne kadar yaşadığı en çalkantılı ilişki olduğunu söyleyecekti. Sabrina sadece en iyisini talep ediyordu ve istediği şeyi almazsa, çevresindekilere aldırmadan ona bağırabiliyordu. Bir keresinde, lüks mağazalardan birinde ona bir şey almayı reddettiğinde, Sabrina seçtiği kişinin parası olmadığını haykırarak dışarı koştu. Birlikte geçirdikleri süre boyunca çiftin 4 dadıları oldu. Muhtemelen bu gerçeğe şaşıracak ve şu soruyu soracaksınız, neden bir değil de 4? Anlaşıldığı üzere, Sabrina'nın paranoyası o kadar yaygındı ki, kadın tüm dadıların hırsızlık yaptığına ve Mark'la yatmaya çalıştığına gerçekten inanıyordu. Bu yüzden onları teker teker kovdular. Hatta iş öyle bir noktaya geldi ki, Sabrina erkeğini aldatırken yakalamak için eve gizli kameralar yerleştirdi. Walton sadık ve iyi bir insandı, çileden çıkarıcı derecede şiddet yanlısıydı, geceleri çok yüksek sesle horladığında Mark'ın çenesine yumruğuyla vuruyordu. Hatta bir keresinde, bir adam ona genç bir adamla çekilmiş fotoğraflarını sorduğunda, kadın ona kül tablaları fırlatmıştı. Walton ortağından çok korkuyordu ve bir yılı aşkın bir süre bu muameleyi gördükten sonra Sabrina ile ilişkisini resmen bitirdi ve ondan uzak durmak için Los Angeles'a taşındı.
Sabrina öfkelendi, şöhrete giden altın bileti buhar olup uçmuştu ve bunun nedeni de kendisiydi, çaresiz bir kadın. Sürünerek Sam'e geri döndü ve Sam de şaşırtıcı bir şekilde onu kendi isteğiyle kabul etti. Kısa süre sonra Sabrina hamile olduğunu açıkladı, ancak çocuğun gerçek babasının adını kimseye söylemedi. Mark bunu öğrendi ve doğal olarak bebeğin babası olabileceği konusunda son derece endişeliydi. Birkaç kez eski birlikte yaşadığı kişiden babalığını doğrulamak için DNA testi yaptırmasını istedi, ancak Sabrina bunu reddetti. Bebeğin doğduğu sıralarda Walton, kendisine ve oğluna bakabilmesi için Sabrina'ya ayda 2000 dolardan fazla para göndermeye başladı. Avukatların da yardımını alarak DNA testi için bastırmaya devam etti, ancak hiçbir yere varamadı. 5 ay sonra adam sabrını kaybetti ve Sabrina'ya sponsor olmayı bıraktı. Bu da kadının öfkelenmesi için yeterliydi. Mark'ın parlak itibarına zarar vermek için onu internette aktif olarak taciz etti. Walton'u hayvanlara ve çocuklara şiddet uygulamak ve istismar etmekte suçlayan birkaç sahte Facebook hesabı açtı. Adamın ailesine ve yakın tanıdıklarına ürpertici mesajlar gönderdi. Sabrina, polisi bu kırlı ilişkinin içine çekecek kadar ileri gitmeye istekliydi, onu aradı ve Mark'ın kendisini sözlü ve fiziksel olarak aşağıladığını iddia etti. Toplamda, ona karşı 20'den fazla ifade yazdı ve oldukça fazla sayıda ihbar topladı. Polis memurları sonunda onu daha fazla yanlış suçlama yapmaması konusunda uyarmak zorunda kaldı. Daha sonra kadın tevazu göstererek destek için Sam'e gitti ve Wimbledon'ın bir banliyösünde kiraladığı 1 milyon sterlinlik bir eve taşındı. Adam bu süre zarfında oldukça başarılı olmuş, Londra'da bir bankada veri analisti olarak işe girmiş ve çok iyi bir maaş kazanmaya başlamıştı. Ama tabii ki Sabrina döndükten sonra Mark'ın servetinden geriye tek kuruş kalmamıştı. Ayrıca, bu küstah kişi iğrenç bir şekilde davranmıştır. Örneğin, ön kapının dışında tilkilerin ulaşabileceği çöpler bırakıyordu. Kadın komşularına karşı kaba ve terbiyesizdi. Çift aynı zamanda Sabrina yüzünden kiralarını düzenli olarak geç ödüyor ya da hiç ödemiyordu. Başkalarının sırtından geçinmeyi seviyordu ve bir evi tek başına idare etmek istemiyordu. Bu nedenle Sam ile birlikte ona bir yardımcı tutmaya karar verdiler. Sophie Lyon hikayedeki en önemli kişi oldu. Kız 7 Ocak 1996'da doğmuştu ve işverenlerinden çok daha gençti.
Sabrina, Fransa'nın kuzeybatısındaki küçük Troyes kasabasında büyümüş ve annesi Catherine ve babası Patrick ile birlikte yaşamıştır. Kasabanın yaklaşık 60 bin nüfusu vardı ve kasabaya yeni gelenler için çok fazla iş yoktu. Sophie müziği seviyor, buz pateni yapmaktan hoşlanıyor ve miyop olduğu için gözlük takıyordu. Çocukları gerçekten seviyor, onlarla ilgileniyor, hayvanlarla ilgileniyordu. Birçok kişi, onun bakıcı olarak doğuştan gelen yeteneğine dikkat çekti. Sophie çevresindekiler tarafından utangaç, cömert ve bencil olmayan biri olarak tanımlanırdı. Çok nazik biriydi ve babasına göre başkalarının acılarına kayıtsız kalamazdı. Kızın hayatını çocuklara adamak istemesi şaşırtıcı değil, ancak Troyes'te uzmanlık gerektiren bir işte çalışmak için neredeyse hiç fırsat yoktu. Sophie, bir yetişkin ve bağımsız olma zamanının geldiğine karar verdiğinde sadece 20 yaşındaydı. Yeni bir şeyler deneyimlemek, kendini bulmak ve İngilizcesini geliştirmek istiyordu. Bu yüzden İngiltere'ye taşınmaya karar verdi. Babası kızına yardım etmek için gönüllü oldu ve onun rehberliğinde Sophie Londra'ya taşındı. Burada iş ilanlarına bakmaya başladı ve özellikle ilgisini çeken bir ilanla karşılaştı. İlan Sabrina ve Sam tarafından verilmişti. Kız hayal ettiği şeyi bulduğunu düşünüyordu. Aile birbirine sıkı sıkıya bağlı ve sevgi dolu, ilişkileri mükemmeldi. Çift iki çocuk büyüttü ve prestijli bir semtte pahalı bir evde yaşadılar. Sophie ilk birkaç gün sessizce çalıştı ve hiçbir endişe duymadı. Her ne kadar ünlülerle olan ilişkisini açıkça sergilemekten hoşlanmasa da, Sabrina ve Sam hizmetçiye karşı nazik davranmışlardı. Sophie kendini ailenin bir parçası gibi hissediyor, Londra'nın turistik yerlerini inceliyor, birçok turistik yeri ziyaret ediyor ve yavaş yavaş kabuğundan çıkmaya başlıyordu. Ancak zamanla çiftin davranışları değişmeye başladı. Sabrina daha agresifleşti, sık sık hayattan şikayet etmeye başladı ve Sophie'yi işe alınırken kararlaştırılandan daha fazla ev işi yapmaya zorladı. Çalışma günü birkaç saat artarken, ücret yetersiz kalmaya devam etti. Öyle bir noktaya gelmişti ki, Sophie haftada 75 saatten fazla temizlik ve yemek yapıyor, çabaları için sadece göstermelik bir ödeme alıyordu. Sam bankadaki analistlik işini kaybedince, bu küçük ödemelerde durdu. Sabrina ve Sam yerel bir balık restoranının dışında bir gözleme tezgahı açmayı denediler, ancak bir işi yürütme konusundaki yetersizlikleri işin büyümesini engelledi.
Artık Sophie ile sadece bağırarak iletişim kuruyor ve onu düzenli olarak yiyecek ve mücevher çalmakla suçluyorlardı. Kızın suçunu kanıtlamak imkansız olmasına rağmen sürekli cezalandırılıyordu. Sabrina ve Sam önce cüzdanına, ardından da pasaportuna el koydular ve Sophie'nin özgürlüğünü kısıtlamaya başladılar. Yalnız kalan, tacize ve zorbalığa uğrayan, evinden uzakta yaşayan Sophie, destek için başvurabileceği kimse olmadığını fark etti. Artık konuşabileceği kimsesi yoktu. Talihsiz kız, Londra'da edinmeyi başardığı ailesine veya tanıdıklarına olanları anlatacak cesareti bulamadı. Buna ek olarak, Sabrina hizmetçiyi acımasızca takip etti ve onu evden atmakla tehdit etti. İşte o zaman Sabrina korkunç halüsinasyonlar görmeye başladı, var olmayan görüntüler ve abartılı fanteziler onu takıntılı hale getirdi ve korkunç sonuçlar doğurdu. Kadın, Sophie'nin aslında sadece bir çocuk bakıcısı değil, Mark tarafından çocuklarını istismar etmesi için gizlice tutulmuş bir casus olduğuna inanıyordu. Ayrıca birbirlerini hiç tanımadıkları ya da tanışmadıkları halde Sophie'nin onun sevgilisi olduğuna inanıyordu. Mark Los Angeles'ta yaşıyordu ve Sabrina'nın şüpheleri saçma görünüyordu. Sophie'nin gördüğü insanlık dışı muamele daha da arttı ve Ağustos 2017'de Sabrina onu karakola sürükledi ve burada polis memurundan Mark ile olan ilişkisi ve adamın Sabrina'nın ailesini öldürme planları hakkında itirafta bulunmasını istedi. Polis memurlarıyla yapılan garip bir görüşmenin ardından Sophie hiçbir suçlama yöneltilmeden serbest bırakıldı. Sadece cinayet ihtimali bile kızla resmi bir görüşme yapmak için yeterliydi. Ne yazık ki soruşturma sırasında kimse Sophie'nin sağlığını kontrol etme zahmetine girmedi. Bu yapılabilseydi, temizlikçi neler olup bittiğini itiraf etmeye cesaret edebilirdi. Sophie çaresizlik içinde annesini aradı ve ona perişan hissettiğini söyledi, ancak sorunlarının nedenleri hakkında sessiz kaldı. Catherine kızını destekledi, ona eve gitmesini söyledi ve hatta ertesi gün için bilet parasını ödemeye söz verdi. Ne yazık ki bu bilet kıza hiç ulaşmadı ve Paris uçağındaki koltuğu boş kaldı. 20 Eylül 2017'de Sam ve Sabrina'nın komşusu, evlerinin arka bahçesindeki büyük bir şenlik ateşinden dumanlar yükseldiğini fark etti. Alevler ahşap verandalı binayı tehdit ettiği için çok tehlikeliydi. Ancak en rahatsız edici olan şey, şenlik ateşinin çok kötü bir şey kokuyor olmasıydı. Bir başka görgü tanığı ise, bunun ölüm kokusu olduğunu iddia etti. Komşular istişare ettikten sonra itfaiyeyi aramaya karar verdiler. Olay yerine gelen ekip de mide bulandırıcı bir kokudan etkilenmiş, ancak bunun dışında her şey nispeten normal görünmüştür.
Evin arkasındaki bahçede polisler, sakin bir şekilde tavuk ızgara yapan Sam tarafından karşılandı. Ancak asıl kabus o zaman başladı. İtfaiyecilerden biri güvenlik nedeniyle yangını söndürmeye karar verdi ve kömürleşmiş kalıntılar arasında insan parmakları ve bir burun parçası fark etti. İtfaiyeciler bu keşif karşısında dehşete kapıldılar, ancak heyecanını gizleyemeyen Sam onları bir çiftçi olduğuna ve bir kuzu leşini kestiğine ikna etmeye çalıştı. Kimse adama inanmadı, derhal olay yerine polis çağrıldı ve Sabrina ile Sam tutuklandı. Her ikisi de suça karıştıklarını reddetti ve cinayetten suçsuz olduklarını savundu. Ancak, şenlik ateşinde insan vücudu parçalarının bulunması korkunç bir suçun işlendiğini açıkça göstermiştir. Soruşturma sırasında adli tıp müfettişleri Sophie'nin hayatının son haftalarını inceledi ve ortaya çıkan hikaye karşısında şaşkına döndü. Sam ve Sabrina'nın evinde, Sophie'ye karşı aylarca süren hıncın ve ona uyguladıkları vahşetin ardından hüküm süren dehşeti anlamak zordu. Sabrina'nın artık eski sevgilisinin hizmetçiyle ilişkisi olduğuna dair hiçbir şüphesi kalmamıştı. Kadın Sam'i fantezilerine inandırmaya devam etti ve ikili genç Fransız kadını rehin aldı. Sophie'nin parasını, pasaportunu, cüzdanını ve en trajik olanı da eve dönüş uçak biletini aldılar. Kız küçük, karanlık bir odada kilitli tutulmuş ve sadece tuvalete gitmesine izin verilmişti. Sonraki 12 gün boyunca Sophie acımasızca fiziksel tacize ve sorgulamaya maruz kaldı. Çift, rehineden bir itiraf almak için saatler harcadı, kadın elektrik kablosuyla kırbaçlandı, tokatlandı, yumruklandı ve hatta üzerine su döküldü. Saldırılar o kadar ciddiydi ki Sophie'nin 5 kaburgası kırıldı, alt çenesinde ve göğüs kafesinde kırıklar oluştu. Artık beslenemediği için kızın direnecek gücü kalmamıştı. Olayla hiçbir ilgisi olmamasına rağmen suçlandığı şeyi itiraf etmeye zorlandı. Ne yazık ki, kızın uzun zamandır beklediği özgürlüğü asla gelmedi, Sophie ezildi, acı çekmesi sona ermeden önce bir küvette boğuldu. Daha sonra Sabrina ve Sam yaptıklarından hiç pişmanlık duymadılar ve Sophia'nın ölümünden kısa bir süre sonra cesedinden sadece birkaç metre uzakta samimi zevklere daldılar. Aynı gün, kamera kayıtları Sam'in dükkana gidip ateş yakmak için birkaç parça eşya satın aldığını gösteriyor. Hikayenin geri kalanı zaten biliniyor. Evin aranması sırasında, Sophie'nin yürek parçalayan notu da dahil olmak üzere suçlayıcı birçok kanıt bulundu. Çoğu Sabrina tarafından kurbanı sorgularken yapılmış onlarca saatlik ses kayıtları ele geçirildi.
Bu kayıtların içeriği rahatsız edicidir, çoğu Sabrina'nın sürekli sanrılarından bahsederken Sam neredeyse her zaman sessizdir. Sabrina üzerinde yapılan bir psikolojik değerlendirme, kadının sınırda kişilik bozukluğu ve depresyondan muzdarip olduğunu doğruladı. Buna rağmen aklanmamıştır. Ayrıca Sam, kız arkadaşının son derece sinirli bir kişi olduğunu da itiraf etmiştir. Sam'de herhangi bir psikolojik anormallik tespit edilmedi, ancak son derece zayıf iradeli olduğu ve Sabrina'nın fikirlerine ve sanrılarına tamamen inandığı açıktı. 19 Mart 2018 tarihinde Sabrina ve Sam'in duruşması başladı. Sabrina üzerinde yapılan bir psikolojik değerlendirme, kadının sınırda kişilik bozukluğu ve depresyondan muzdarip olduğunu doğruladı. Ancak bunların hiçbiri onun sorumluluğunu gerektirmiyordu. Bunun da ötesinde Sam, kız arkadaşının her zaman öfkesini kontrol altında tutmayı başaramayan son derece asabi bir kişi olduğunu itiraf etmiştir. Sam'in kendisinde herhangi bir psikolojik anormallik bulunmadı, ancak adamın son derece zayıf iradeli olduğu açıktı. Sam onun takıntılarını ve sanrılarını benimsemiş ve bunlara tamamen inanmıştır. İtaatkar ve itaatkar olan Sabrina, sevgilisini memnun etmek için her şeyi yapardı. Bu yüzden, Sabrina onu hizmetçinin kendisine yasadışı uyuşturucu yerleştirdiği konusunda ikna ettiğinde Sophie'den nefret etmişti. Kadının iddiasına göre bundan sonra Mark onu yola getirmek zorunda kaldı. Ayrıca sanık, Sophie ölürken evde olmadığını, yürüyüşe çıktığını iddia etmiştir. Sonuç olarak, Sabrina cinayeti tek başına işlemiştir. Ne Sabrina'nın ne de Sam'in daha önce sabıkaları olmamasına rağmen, savcılık onların her şeyi tüketen sağlıksız saplantılarını kabul etti. Bu durum Sam ve Sabrina'yı sağduyudan yoksun bırakarak Sophie'yi bir insan olarak görmemelerine neden oldu. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde, her ikisi de suçların sorumluluğunu reddetti ve suçu sadece birbirlerine yüklediler. 10 olaydan 9'unda sadece karşılıklı saldırı gösterdikleri söylenebilir. Malton da ifade vermek üzere karakola çağrıldı ve burada eski sevgilisinin yaptıklarının boyutlarını öğrendi. Duydukları karşısında dehşete kapıldı ve gerçekten böyle bir şeyle suçlanamayacak olmasına rağmen kendini suçlu hissettiğini söyledi. Yargılama sırasında Sophie'nin bir tür ev hapishanesine hapsedildiği ve hayatının bir kabusa dönüştüğü anlaşıldı. Çift, kurbanın cesedini evin bahçesinde yakarak kimsenin öğrenemeyeceğini ve cesedin kalıntılarının bulunamayacağını ummuştur. 26 Haziran 2018'de Sabrina ve Sam, Sophie'nin cinayetinden suçlu bulundu ve en az 30 yıl olmak üzere müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Kararı duyan Sabrina çığlık atıp ağladı, hayatında ilk kez istediğini değil, hak ettiğini alıyor gibiydi. Sam hala avukatları davada teknik bir hata bulmaları için ikna etmeye çalışıyordu ve bu sayede bir gün özgürlüğüne kavuşabileceğini umuyordu. Sophie'nin yetim kalan ailesi, kızlarının katillerinin çekilmesini bekliyordu. Huzursuz Sabrina hala masum olduğu konusunda ısrarcıdır ve soruşturmada yapılan korkunç hatayı herkese anlatmaya hazırdır. Bu davadaki tek önemli kişiye geçecek olursak, mütevazı ve utangaç Sophie'nin hikayesinin, onu öğrenen birçok insanın hayatına dokunduğunu belirtmek gerekir. Kızı tanımayan Mark Walton, onunla derin bir bağ ve büyük bir sempati hisseder. Hala cüzdanında Sophie'nin bir fotoğrafını taşıyor. Peki ya Sabrina onu karakola sürüklediğinde yardım edebilecekken hiçbir şey yapmayan polis memurlarının davranışını nasıl değerlendirmeli? Hiçbir şey anlayamadınız mı? Buna ek olarak, duruşmada Sam ve Sabrina'nın evinde reddedilen vahşetten haberdar olan birkaç bilinmeyen tanık vardı. Bu gerçek kafa karıştırıcı ve çileden çıkarıcıdır. Bu adamlar, hayalperest kurgularına dalmış iki sadist adam yüzünden bu konuda bir şey yapabileceklerini ya da çok geç olmadan olanları rapor edebileceklerini hissetmemişlerdir. Sophie aylarca süren tacizden, yaklaşık 2 hafta süren yavaş ölümden kurtuldu ve sonunda karşı koyamayarak küvette boğularak öldü. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.